Aziz Allah, şafaat sana ya Resulallah. Evet sayın seyirciler, bugünkü günümüz de böyle bitti. Şu an şeydeyim. Ökkeş Ami'nin borunun üstündeyim Alaz'da. Bizim Yıldız karşıdan gidiyor. Yıldız ses ver bakalım orada. Ateşlenen ama artık bilemiyorum vurdular vurmadılar mı? Burası Nareş. He. Uçmanın yolu. He. Şöyle bir dağlar çekin dedim ama neşenin içindeyim. Dün gittik bir şey anlamadık ama Yıldız kardeş bugün geziyor. Dağlardan geziyor. Ona bir çekim şöyle. İyi bak ha, iyi bak, orada tavşan olur ha. Tam tepede. Bir tane denk geldi, attık. İkinciye vuramadım. 3 mermi de düşürdük bunu. Meşenin içindeyiz evet. Kekliğe doğru gidiyor yavaş yavaş. Aslında benim iki kekliğim vardı ama kaybettim kekliği. Vuramadım, tutturamadım. Mübarek. Ha, gördüğünüz işte bu keklik. Memleketin kekliği. Ökkeş Emmi'nin borunun yanındaki olan kekliklerden biri. Evet. Beri doğru bakın ha, beri doğru bakın ha. İşte oradalar. Ben yoruldum, onların yanına gidemeyeyim. Bir keklik vurduk. Kısmet bu kadarmış. Yine denk geldi işte. Yorulduk. Bugün bu kadar. Burada bir elma kalmış. He. Suyum var. Cevizlerimiz var. Bir marak işte. Acıktı şöyle bir tarafta bir yemek yiyebilirsek.
Ula boşa yorulma orada boş ya. Bugünkü programımız da bu kadar. Şöyle varım ana. Niye yoruldum? Bir tas yiyeyim içeyim. Ha. Şu gördüğünüz memleketin kekliği bu. Bir tane vurduk. Kısmet bu kadarmış. Bayağı da yorulduk yani. Gezdik, Tota'yı gezdik. Orada bir şey anlamadık. Geldiğimiz için çilek seslerine gelince kısmet burada geldik, birini yakaladık. Şöyle acıktı bir şeyler yiyek. Ya Allah ya Bismillah. Bunun elması meşhur olur. Yesek yiyek. Hayvan yetişmedi için yemiyor. Bu buradan kalıyor. Gördüğünüz dağlar Tota dağları.
Gerçekten gezmek mi zevkli yani av içinde çok zevkli bir şeymiş. Ağalar nar eşi geziyor. Kekler buradan dağıldı gitti. Bizim dağlarımız çok çetin olduğu için yani bir arada gelip toplu bulamıyorsun. Darmadağın oluyor. Her biri dağa gidiyor. Memleketim biraz zor ya. Bu elma Karadere'nin elması. Eski bir elma. Dağda süper oluyor tadı güzel. Görün be gidelim görün. Ezan okundu. Gördüğünüz totayı gezdik, gezdik şimdi çıktı kardeş. Heh. Ben de azıcıkımızın bu yanı tabi elmayı götüreyim. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar, iyi günler. Saygılar.